And the lowest of
Selamlar, Smackdown izliyorum gördüğünüz üzere.
but I only have
Roman diyor ki ben öyle bir kariyer sahibim ki en tepeleri de gördüm, dipleri de.
and that one regret
E.
is wasting my life on you.
My. Of. Hayatımdaki tek pişmanlığım falan şey diyor böyle.
I have one to do.
<coughs> Sana vaktimi harcamış olmak dedi.
Blasting you with that chair sooner.
Sami Zayn'e. Ee, keşke diyor daha erken vursaydım o sandalyeyi sana.
It's been a long time coming, this, hasn't it?
Çok uzun zaman aldı değil mi?
We've been together since what? Montreal?
Montreal'den beri diyor.
Elimination Chamber, you remember that, right?
Elimination Chamber hatırlıyorsun değil mi Chamber'ı?
And I've thought for months, I thought I would never get to stand here, look you in the eye and tell you I wanted to say.
Aylarca mücadele ettim. Hiçbir zaman burada söylemek istediğim şeyleri söylemeyeceğimi zannediyordum karşına çıkıp. Aylarca.
Now your greed has finally led us to this moment.
Ee, senin greed'in de bizi buraya getirdi.
<laughs> Man,
Artık sonunda karşında diyeyim.
I got nothing to say to you
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
except this.
Şunun dışında.
Your whole life, everyone told you you were the best.
Tüm hayatım boyunca herkes sana en iyisin dedi.
You got everything you wanted, and now you want tag team But look at me, look at me, look at me.
İstediğin her şeye sahip oldun hayatım boyunca. Şimdi Undisputed Tag Team Champion bunu istiyorsun. Bak, şş, bana bak, gözüme bak. Oo.
At Night of Champions,
Night of Champions'ta <clears throat> erken saat Arabistan.
are not going to get that.
Evet. Night of Champions'ta her şeyi, şimdiye kadar her şeyi aldın, artık bunu al, ama bunu alamayacaksın dedi.
And do you want to know why you're not gonna win the Undisputed Tag Team Champions?
Neden? Neden kemerleri kazanmayacaksın biliyor musun?
It's because
Çünkü
you're just not as good as us.
çünkü bizim kadar iyi değilsiniz.
And for that matter,
Vay be. İyi konuşun.
as good as the Usos either.
Usolar kadar da iyi değilsiniz.
I took it easy.
Tag team olarak.
I gave you opportunity.
Sana fırsat verdim diyor. Sana sürekli fırsat, fırsat, fırsat verdim diyor.
Opportunity.
Hop. Usolar geldi.
That's Jey Uso.
Jey, ama bir dakika, sanki Roman istemedi bunu. Roman'ın yüzü görüyor musunuz?
Sami Zayn and Kevin Owens.
Kendileri bireysel olarak saldırdılar ha.
Sami Zayn Reigns skin.
Roman'ın gözüne girmek için mi?
The Usos
Usolar. Sami de gitti.
an ambush on Zayn and Kevin Owens and have left
Bak Roman'ın tipe bak, memnuniyetsizliğine bak. Bir dakika. Roman'ın kararı değil bu bu arada. Kendileri saldırdı. Aa, elini uzatıyor Roman'a. Oo. Roman indirdi. Abi Bloodline gidiyor artık. Burası benim ringim. Sen ne yapıyorsun diyor. Buraya gelmemeni söylemiştim.
It was a simple plan that you don't ever.
<coughs> Çok basit bir plan. Bir daha Solo'yla da çarpıştılar. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Pretty Deadly'nin de ana kadro debut'unu izliyoruz şu an, maçını.
As a weapon.
Oo, Ridge Holland'a bak. Yalnız bir şey diyeceğim. Roman geriye doğru giderken demin Solo Sikoa ile çarpıştı.
Omuz omuza falan böyle bir Roman böyle bir şey yaptı falan yaptı. Solo Sikoa hiç istifini bozmadı. Abi ilk güzel şeyler olacak ya. Yoksa bütün kardeşler Roman'a ihanet mi edecek? Hayda, bilemedim. Bilemedim. Heyecanlanıyorum Night of Champions'a doğru. üç, dört, beş, altı.
Prince Tyler on the rope.
Şu an tatlı bir maç.
To Sheamus the ten beats of the battle, and Butch continues to hammer away.
<clears throat> Pat pat pat. Pretty Deadly buradan dönemez herhalde ya.
Every
İlk başları kaybediyorlar herhalde.
Into the ropes.
Aa, hayır.
Butch knocks the top rope.
Harbiden debut maçında genelde kazanıyor herkes biliyorsunuz.
Milk by Pretty Deadly.
Bitti. Bak nasıl nasıl <laughs> çok iyi ya.
Never saw the double team. Distracted.
Bak güzel detaydı işte bak. Çok güzel bitti maç.
Lock here on Zelina Vega.
Asuka yok etti Zelina'yı da geliyor. Tamam hadi. Night of Champions.
The women's
yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü.
out to the
Türkiye saatiyle akşam sekizde. Ben muhtemelen yedi gibi yayın açarım. Akar gideriz. Çok az kaldı.
game Zelina Vega, but prevail.
Bir hafta sonra Night of Champions var.
Damage done, message sent.
Damage done. Asuka'yı püskürttü oradan. Ama şimdi o da başka bir şey püskürtmeye geliyor değil mi?
Asuka trying to sneak back into the ring again.
Bak bak bu sefer püskürttü.
Knock. Oh, the miss. Did it get her?
Ama bir dakika. Bu sefer biraz uzak kaldı değil mi? Yo, yine yakaladı.
Just, just barely this time around.
Tükürüp durma lan yüzüme. Diyor Bianca. Abi Grayson Waller Effect çok tatlı.
I am.
Şu an bunları görmek güzel SmackDown'da.
Wow.
<clears throat> A J biraz gerildi ama.
It's gonna be an instant classic, ladies and gentlemen. A J Styles versus
Evet. A J Styles versus Seth freaking Rollins Instant Classic olacak.
But you know what? That's the match I'm most looking forward to.
Bu arada şampiyon hani kemeri bırakın diyor. Gerçekten Seth'le A J'in maçını izlemek çok zor.
You know, when the announcer, hey, Mike Rome, take some notes here.
E. Grayson Waller'ın kendini iyice pişirmesi gerekecek.
World Heavyweight Champion,
Heavyweight Champion Grayson Waller. Freak. Oo.
freaking Rollins.
Evet, maç sonunda böyle bir anons olacak dedi. New World Heavyweight Champion Seth freaking Rollins. Bakalım öyle mi olacak? Onların N X T muhabbetleri falan daha.
It sounds like you're talking about you two.
<clears throat> Arkadaşlar bak, siz hep ikinizden bahsediyoruz.
Twin? Do I look like a we? This is uh,
Bu Bloodline.
who runs the huh?
Bloodline'ı kim yönetiyor abi?
You. Who calls the calls?
He?
Then why are you running random stuff out there?
Quarterback kim diyor ya? Kim ya? Bunların hepsini kim?
I had something I wanted to say.
Söylemek istediğim bir şey vardı diyor. Batırdınız geldiniz diyor.
I gave a good portion of my career to that fool, and I had something to say.
<clears throat> Of, hayatımın bir bölümünü sırf o gerizekalıya verdim diyor.
Now,
O yüzden söylemem gereken şeyler var diyor. Siz geldiniz batırdınız her şeyi diyor.
to do what you wanted to do, right?
Siz sadece kendi istediğiniz şey yapıyorsunuz.
What's been working this whole time, not what's kept us in the promised land, not just got us here, but kept us here on top of the mountain.
<clears throat> Of. Roman'ın şeyi nasıl gelişti görüyoruz arkadaşlar mikrofon.
I make these choices.
Ben o ana adamım diyor. Burada kararları ben veririm.
Out.
Gidin buradan. Böyle böyle Solo Sikoa da sanki bir tık. Dur bakalım.
Street Profits completely underestimated Boogs and Knight.
L A Knight. Hadi.
Seyircinin reaksiyonunu görüyor musunuz L A Knight'a?
Being elbowed
Abi L A Knight'a bir şeyler yapmanız gerekiyor ya. L A Knight'a bir şeyler yapmanız gerekiyor çünkü bu adam gerçekten seyirciden reaksiyon alabiliyor yani.
and another kick and step up Enziguri.
Bu, bu çok önemli bir şey. Rick Boogs'la takım yaptınız. Hadi bakalım.
This matchup has turned around in
Turn around. <clears throat>
Knight sent out to the apron, and he'll go. Oh, no, he's hanging on.
Gitmedi. Rumble olsa elenmedi.
Boogs, miscommunication as he runs into his partner.
Ama şimdi git.
There's that lack of Boogs and L A Knight haven't had
Rick Boogs. Montez yine uçuyor. Her zamanki gibi. <clears throat> We want the smoke mu? Hayda. Wrestling is great yazmış buraya.
Montez does not.
Great. Pankart görmek güzel ara sıra da olsa. Şu en öndeki Trinidad Tobago'lu, bak o eleman da çok görüyorum ben. One, two, three bitti. L A Knight. Montez'in hareketlere bak. L A Knight'ın saldırmayacağını düşünen bir kişi var mı şu an? Allah çarpsın. L A Knight'ın Rick Boogs'a iyi davranacağını düşünen gerçekten bir kişi çıkar mı şu an? <laughs> Yani. Yani bu kadar.
Messed up round here. You got us messed up round here.
Tamam. Şş, bir dakika. Motive olmaya çalışıyorsalar.
I got it all under control.
Her şeyi kontrol altına alın.
The tribal chief forgives you.
Tribal Chief sizi affetti.
He even forgives you.
Seni bile affetti diyor.
Be out there tonight.
Jimmy'ye.
Yeah?
<clears throat> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Excuse my reach.
Bak tamam.
Um, actually, no.
Affedin beni ama. E. Hayır.
He, um,
Olacak mı burada yanımızda falan? Hayır.
he won't be. But, but you see, you have to understand, tribal chief, there's a lot that goes into that burden.
Ama anlaman gerekiyor ki. O Tribal Chief.
You don't understand what it's like to be the tribal chief.
Yani anlaman gerekiyor yani. Tribal Chief ne demek olduğunu anlamalısınız.
He has to go to Night of Champions to,
Night of Champions'e gidecek. E.
to make a declarative statement, okay?
Evet, çok önemli bir
And then two weeks from tonight, the one thousand day celebration of your...
iki hafta, bugünden iki hafta sonra, yani Night of Champions'tan sonraki bininci gün bir hafta sonra bin gün kutlayacak diyor.
Come on, it's the L W O. You guys, you're the Usos.
Ya arkadaşlar diyor, L W O ile yapacaksınız diyor. Yani L W O kim lan yapıyor Paul Heyman yani? Ne gerek var Roman'ın gelmesine diyor yani.
Prediction.
Kesin kaybedecekler L W O ya. Heyman bu kadar küçümsediğine göre L W O be oğlum. E yenersiniz işte lan. Ya. Oo, Jey çok şey oldu gitti. Yeet. Go. Austin Theory de güzel promo falan kesiyor ya.
We both beat John Cena?
İkimiz de John Cena'yı yendik. Okey. John Cena.
Only thing about that is I did it this year at WrestleMania.
Ama tek fark ben bu sene yendim diyor.
Like, what was that, like ago? What was I, like thirteen?
O, o ne? on iki yıl önce, on üç yıl önce miydi ha?
About?
He? Sheamus'tan bahsediyor. Sheamus'tan yenmişti hatırlıyorsunuz T L C'de.
Jimmy's coming out to
iki bin dokuz.
Please,
T Evet arkadaşlar. Austin Theory Sheamus United States şampiyonluk feud'u mu izleyeceğiz acaba? Bunu izlemeyi çok isterim bu arada.
Continental Champion, Royal Winner, King of the Ring, Money in the
Hadi bakalım. Al sana. O kaç tane başarı saydı ya. Money in the Bank winner, Royal Rumble winner, United States Champion, W W E Champion. Alayı var Sheamus daha baba.
I'm surprised
Sheamus. Sheamus zaten bir legend olmayan da ilerliyor.
might have been in the bar.
Ya bence öyle de. <clears throat> Şirkette yaptıkları şu son on, on üç senede falan inanılmaz yani. Evet. Evet, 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 verin bunu. Evet, verin bunu. Olur. İster misiniz arkadaşlar? Austin Theory, Sheamus United States Champion. Brogue kick yedi. <laughs> Keyifli. Mic drop. Çok iyi be Sheamus.
Splashes.
Uso Splash.
Look who's here.
Kevin Owens geldi. Sami Zayn de gelecek bir yerden.
Escobar.
Tamam işte dikkatlerini dağıttılar. L W Latino World Order'da kaybedecekler. Bu kadar basit. Sami de geldi. Hadi bakalım.
The official with Owens. Zayn gets it.
Sonra Usolar diyecek ki önümüzdeki hafta ya da diyemeyecek, vakitleri yok. Çünkü Night of Champions'alar direkt.
Michael Cole.
six one nine.
Roman orada olmadığı için Usolar diyecek ki sen yoktun bak bize neler yaptılar. Böyle böyle Allah belanı versin seni deyip Night of Champions'ta kemerleri kazandırtmayacaklar Roman'la. Allah bilmiyorum artık Solo Sikoa'ya. Hadi. Kazandılar işte bak bu kadar. Tahmin ettiğimiz. <clears throat> L W O.
Continues thanks to Kevin Owens.
Rey'e bak. Oğlum bu arada Santos Escobar için gerçekten Rey ile beraber bunları yapabilmek önemli bir şey yani. Çünkü Meksika'da abi bu adamların idolü bunlar yani. Rey'ler falan, Eddie'ler.
Doesn't matter because Usos lost.
Let's go. Tamam, Jey ile Jimmy şu an çok şey oldu. Heh, Roman içeriden izliyor.
And the Tribal Chief is not happy.
Mutlu değil ama yapacak bir şey yok oğlum. Siz bıraktınız adamları yalnız. Orada bir Solo Sikoa falan olsaydı böyle mi olurdu? Bak tam Solo Sikoa gitmeye kalktı. Roman diyor yok diyor bırak. Beş para etmez onlar. Ayda.